Enternasyonel Topkapı koşusuna katılacak olan 3 ve daha yukarı yaşlı İngiliz atları koşunun yapılacağı çim piste çıktı. Sayın Gestüt Rotgen'in 1 numaralı Aspectus isimli atı Andreas Subarix'le. Majesteleri Kraliçe 2. Elizabeth'in sahibi olduğu 2 numaralı Banknote Francis Norton'la. Godolphin ekürisine ait 3 numaralı Karadak Karen McEvoy'la. Sayın Levent Kitapçı'nın 4 numaralı Cincinati Kid isimli atı Erhan Yavuz'la. Sayın Balkar Balkaroğlu'nun 5 numaralı Feirsan isimli atı Saadettin Boyraz'la. Sayın Aydoğan San'ın 6 numaralı Sabırlı isimli atı Halis Karataş'la. Sayın Yıldırım Gelgin'in 7 numaralı Lovely Doyun isimli kısrağı Gökhan Yıldız'la. Sayın Selman Taşbey'in 8 numaralı Ribella isimli kısrağı Selim Kaya'yla. Sayın Yeguada Maroto Satli'nin sahibi olduğu 9 numaralı Trip to the Moon Jean-Louis Martinez'le. Sayın Selim Suheyl'in sahibi olduğu 10 numaralı Dubai Touch Royston French'le. Sayın İlyas İlbey'in sahibi olduğu 11 numaralı Topor Mehmet Kaya'yla. Sayın Fitri Hey'in sahibi olduğu 12 numaralı Traffic Guard John Egan'la. Sayın Fırat Karaca'nın sahibi olduğu 13 numaralı Şahnur Barış Kurdu'yla Enternasyonel Topkapı koşusuna katılacak. Sonat 6 numaralı Sabırlı. 6 numaralı Sabırlı Sonat olarak starttaki yerini aldı. Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve Enternasyonel Topkapı koşusu başladı. 13 numaralı Şahnur çıkışta bir boy kadar kaybetti koşunun liderliğini. 7 numaralı Lovely Doyun aldı. İkinciliğe Banknote sokuldu. Üçüncülükte dış kulvarda 11 numaralı Topor var. Hemen yanına doğru geldi 12 numaralı Traffic Guard. 1,5 boy kadar geride 1 numaralı Aspectus. Onun 1,5 boy kadar gerisinde gene 3 numaralı Karadağ görüyorum. Yarım boy kadar dışına geldi 4 numaralı Cincinati Kid. Onun bir boy kadar gerisinde 9 numaralı Trip to the Moon. İç kulvarda 8 numaralı Ribella sırasıyla koşunun son birine doğru yaklaşıyoruz. 7 numaralı Lovely Zoyun kaçıyor. Onu 10 numaralı Dubai Touch ikincilikte takip ediyor. 3 boy kadar geride 2 numaralı Banknote üçüncülükte hemen dışında. 12 numaralı Traffic Guard dördüncülükte. 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Aspectus dışında. 4 numaralı Cincinati Kid var. Yarım boy kadar içlerinde de 3 numaralı Karadağ görüyorum. Daha sonra 11 numaralı Topor. Onun yanında 9 numaralı Trip to the Moon. Yarım boy kadar içinde Ribella. Onun bir boy kadar gerisinde Şahnur. Daha sonra 6 numaralı Sabırlı sırasıyla koşunun son virajı dönülüyor.
7 numaralı Lovely Doyun düzlüğe önde çıktı orta kulvardan. 10 numaralı Dubai Saç'ın dışarıdan, 12 numaralı Traffic Guard'ın aralardan da 2 numaralı Banknote'un çabaları var. Son 400 geçildikten sonra orta kulvardan geliyor 2 numaralı Banknote. Koşunun liderliğini alma çabalarında bunu başardı. Dışarıdan 12 numaralı Traffic Guard'ın aralardan Aspectus'un dışarıdan Sabırlı ve Ribella'nın atakları var. Son yüzden sonra en dış kulvardan geliyor 6 numaralı Sabırlı. Koşunun liderliğini aldı. Yarım boy kadar önde. İçeriden de Ribella geliyor. Sabırlı önde. Enternasyonel Topkapı koşusunu 6 numaralı Sabırlı Halis Karataş'la kazandı. 8 numaralı Ribella ikinci oldu. 9 numaralı Trip to the Moon ve 3 numaralı Karadak'ta tabelanın diğer yerleri için fotoyu birlikte geçtiler. Enternasyonel Topkapı koşusunu Sayın Aydoğan San'ın sahibi olduğu 6 numaralı Sabırlı Halis Karataş'la kazandı.
Tarihi koşu sonuçlandı. Günün 6. koşusunu oluşturan Enternasyonel Topkapı Koşusunu Aydoğan San'ın sahibi olduğu, antrenörlüğünü Cemal Kurt'un yaptığı 6 numaralı Sabırlı, jokey Halis Karataş'la kazandı. The sixth race of the day was the International Topkapı Trophy and the winner is number 6, Sabırlı, who is owned by Aydoğan San, trained by Cemal Kurt, ridden by his jockey Halis Karataş. Şu anda kupa töreni gerçekleştiriyoruz sayın yarışseverler ve kupayı vermek üzere Tarım ve Köy İşleri Bakanı Mehmet Mehdi Eker, kupayı almak üzere ise kazanan atın sahibi Sayın Aydoğan San adına Sayın Serkan San huzurlarınızda. The Minister of Agriculture and Rural Affairs, Mr. Mehmet Mehdi Eker, will present the trophy to the winning owner, Mr. Serkan San.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle buradan Sayın Bakanımıza teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Gerçekten Türk atçılığına inanılmaz desteklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sayelerinde ileride daha ileriye gideceğiz. İkinci olarak jokeyimiz Halis Karataş'a inanılmaz performansından dolayı, muhteşem bir yarış sergilediğinden dolayı teşekkür ediyorum. Cemal Hoca'ya da buradan teşekkür ediyorum. Artı bizim ekürü de Sabırlı'ya buralara gelmesinde yardımcı olan bütün ekibimize teşekkür ediyorum. Artı Karacabey yetiştirmesine, oradaki bütün arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Son ve ilk olarak bizim Can abimizin tabiriyle ekürümüzün, ağrımızın generali abim Selçuk sana buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Kazanan atın antrenörü Sayın Cemal Kurt'a ödülünü Türkiye Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Başkanı Sayın İnci Özdemir takdim edecek. Mrs. İnci Özdemir will present the prize of the race to the winning trainer Mr. Cemal Kurt.
Evet Cemal Bey, başarılarınıza bir başarı daha eklediniz. Öncelikle sizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Aydoğan abimizi kutluyorum ve şampiyonlara yakışır bir yarış tamamladığı için ben Halis'i de gönülden kutluyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Bu arada Sayın Bakanıma, değerli yarış severleri de çok teşekkür ediyorum tüm desteklerinden dolayı.
Ve kazanan atın jokeyi Sayın Halis Karataş'a ödülünü Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Esra Atman Özyiğit takdim edecek. The board member of the Jockey Club of Turkey, Mrs. Esra Atman Özyiğit, will present the prize of the race to the winning jockey, Mr. Halis Karataş.
Tebrik ediyorum. Çok güzel bir binişti, çok güzel bir kazanıştı. Başarıların devam etsin diliyorum hep birlikte.
Enternasyonel Topkapı Koşusu'nu Türk atı 6 numaralı Sabırlı jokeyi Halis Karataş'la kazandı. 6 numaralı Sabırlı'nın sahibi Aydoğan San, antrenörlüğünü ise Cemal Kurt yapıyor. Winner Circle'da gerçekleştirdiğimiz kupa törenimiz burada sona eriyor.